Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün 10 yaşında küçük İbo'nun damındayız. İbo, selamünaleyküm.
Hı. Aleykümselam.
Hani göster bana kuşlarını bize.
Tamam. Hı hı. Bunlar.
Dur kaçmasın da. Nasıl uçuruyor mu kuşları?
Evet.
Hani nelerin var şöyle eline tek tek göster bakayım.
Bu var.
Ne o, onun ismi ne? Hani hemen atma bakayım, şöyle bir göster kuşu.
Zırhlı.
Heh, onun adı Zırhlı. Evet, başka?
Bunlar da sakar. Bunlar da sakar.
Tamam, aferin öğrenmişsin. O ona çit.
Bunlar da zırhlıydı.
Dönek. O da dönek güvercinin. Evet.
Bu da taklacıya benziyor işte, taklacı.
Yok, onun adı neydi? Keşpir derler ona, posta güvercine.
Evet.
Keşpir. Alttaki?
Bu da taklacı.
Heh, onu şöyle eline göster bakayım bir.
Böyle.
Heh. O da taklacı.
Evet.
Böyle de dolabım var. Damın etrafı da böyle. Arkadaşlar şu an Adana'nın İmamoğlu Camili köyündeyiz. Senin yaşın kaç bu?
10.
10 yaşındasın değil mi? Bu güvercin aşkı nereden geldi sana?
Emimden geldi.
Amcandan geldi. Kuşları kim verdi?
Üstteki Veysel Em'den, bu da Mehmet Ağam getirdi. Bu da Yıldırım Em getirdi.
Heh, aferin bak bu yaşta güvercin sevgisini kendine aşılamışsın. Nasıl, ne yapacaksın şimdi, uçurabilecek misin bize güvercin?
Evet. Önce Efoş.
Önce üstteki yerlerini uçur.
Bu.
Aynen onu uçur önce.
Kapatalım.
Aynen dolabını kapat. Dolabı da böyle kendi çapında dolap yapmış.
Bekleyin. Paradağımı da getir.
Hadi bakayım.
Burada bir mendilde bir şey olacak kesin. Bu nerede? Ha Efo. Burada. Onu getir.
Bir de kendi çapında el parlaklığı yapmışsın.
Emmim verdiydi onu da.
Heh. Hadi bakayım seni izliyoruz biz.
Tutabilsem dur.
Bak önce sen kuş tutmayı da öğren bak.
Tutuyordum da.
E ne oldu hani kondu?
Dur bir kere daha uçuracağım, öyle yapacağım.
Düşme damdan aşağıda da düşme. Bak kuş ham. Kovala bakayım belki uçar.
Efe indirmesene.
Efe oradan kişle.
Bu sefer de gitti oraya kondu.
Şimdi getirin.
Hadi getir bakalım, seni biz bekliyoruz.
Benimki nerede? Taklacıyla getiriverirsin görürsünüz siz.
Ha kalktı kalktı, ört ört ört. 10 yaşındaki İbo kuş uçuruyor. Hem de Adana dalıcı güvercini. Şimdi dönüşüne çek, dönüşüne çek. Şimdi çek. Şimdi çek İbo.
Bu nedir ya?
Heh, gitti gene oraya kondu. Hani bir de şu taklacını uçur bakayım, taklacını. Diğerlerini açma, onlar bir kapalı kalsın.
Ben de sen görürsün bak taklacıyı.
Ne yaptınız yarım kuşçular?
Bu yarı uçuyor.
8 defa vurdu.
Hani bir de kovala bakayım, bir daha uçsun. Adam 10 yaşında adam güvercin uçuruyor. Taklacı uçuruyor hem de.
Allah şu alıcı uçuyor da. Taklacı.
Hani bir de atmam son defa. Şöyle bir görsünler. Fazla da kuşu yorma. Tamam gel gel, o kadar yeter. Hani şu diğerlerini de uçur bakalım, uçacaklar mı?
Öbürsünleri katar.
Girer mi onlar yerine?
Girdik ya. Getirin böyle. Ananı.
Elleme, aç aç.
Benim güvercin o. Taklacı nerede?
Atayım mı?
Atlayınca atayım da.
Arkadaşlar adam 10 yaşında adam güvercin aşkı var, adam zor şartlarda kuş uçuruyor.
Den oradan işte. İşte oradan. İşte kız. He. Ne? Neye baksın? Sana bir şey mi diyorum da? Yıldırım abi senin eldeki nerede?
Şöyle.
Anne. Getir onu. Katmaya çalışacak sonra bunu uçuracağım.
Bir daha mı uçurmaya çalışacaksın?
He. Katalım. Yıldırım abi yazı ve ediverin ya.
Nerede bırak?
Ev o sen onun zaten dışarıda olacak.
Efe düşen. Yem attın mı?
Şunu doğru atacağım.
Adam kuşçuluğu biliyor. Kuş aç karnına uçurulur.